Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Yanımda Miftax, Kuble ve Şerife var. Bugün sonoyuncuda easter egg'lerimiz var. on tane easter egg var. O gizli yerleri, kimsenin bilmediği yerleri bulacağız arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? Aa, bizi götürüyor bak bir yere. Geldim, tamam. Oradan geldim. Hiç kimsenin bilmediği şeyler mi bunlar? Kuble bizi takip et. Şerife bizi takip et. Evet, burası. Aa evet. E tamam, sonra ben burada kaldım. Ben burada kaldım. Senin gibi gelemedim. Nasıl yaptın sen onu? Neyse, ben de böyle yavaş yavaş gelirim arkadaşlar. Anladım. Hadi bakalım, girdik buraya. Haydi buradan da geçmek lazım. Ay, arkamda kimse var mı? Var. Oha. E şeyler gelemedi. Abi kayboldum diyor. Kurble ile Şerife gelemedi. E neredeyiz şu anda? Oha, burası gerçekten kimsenin bilmediği bir yer burası. Nice. Bu arada e, gizli sığınak diyor. Evet, doğru doğru. Abi harika. Nükleer saldırı için <laughs> diyor. Kim nükleer saldırı planlasın oğlum şeyi? Tehlike, basmayınız diyor. Bastım, bir şey olmadı. Hani nükleer <laughs> patlamadı. Sen orada mı kaldın? Kurble zaten bizi bulamadı lobide. Ulan Kurble, oyuna ikinci giren, üçüncü giren adamsın. Eskiden coin veriyordu demiş. He, okey. Tamamdır. İkinciye geçelim mi Miftax'cığım? Sky'da çok var abi diyor. Tamamdır, sendeyiz. Hadi gelin bakalım. Gene bir gizli bir yere götürüyor bizi. Evet. Burası neresi? Yukarı mı çıkacağız? Buradan aşağıya gidiyoruz. Abu. Oğlum bak, biz yerleri bilmiyoruz. Bak biz böyle yerleri bilmiyoruz bak. <laughs> Bizi böyle gizli gizli yerlere götürüyorsun. Yine bir gizli sığınak galiba. Tehlike, basmayınız diyor. O zaman her oyunda bir tane böyle gizli bir yer var. Her oyunda bir tane gizli bir yer var o zaman. Aa, anladım. Bir tane de ben göstereyim mi diyor. on tane Miftax'ın göstereceği var. Ondan sonra on taneden sonra Kurbleciğim senden de alırız bir tane. Böyle gizli bir yer. Easter egg. Şimdi sonuçta burada buraları gerçekten bilmeyen çok kişi var değil mi? Ha bak, bizim ismimizi görüp gelenler var. Buradan yukarı doğru merdiven. Gayet normal bir ev değil mi diyor. Evet, gayet normal bir ev. Evet, gayet normal bir ev. Şu, şunun içine mi gireceğiz? Evet. Oo, güzel. Bayağı iyi bir yer. Bayağı tatlı bir yer. E sonra? Burada tehlike, <laughs> basmayınız diyor. Ha, bu da geldi bizi takip ederek. Burası la bir... Abo, kaybolduk. Kaybolduk chat. Yayınlara gelmeyi unutmayın bakın, chat dedik yine. Aa, burası güzel. Basınca coin veriyordu eskiden diyor. Ha, değiştirmişler. Aa, burada labirentte başka bir yerlere geçemiyoruz galiba. Küçük bir labirent sanırsam burası. Yo, değil. Oha, uzay boşluğuna geldim ben. Labirentin sonu tuzaklı bitiyormuş. Evet, kayboluruz abi diyor. Evet evet. Başka ne var kardeşim şimdi? Arkadaşlar sonuncunun dördüncü easter egg'i kendine arkadaş atmakmış. Ben bir kendime arkadaşlık isteği atayım o zaman. Ark, ekle, Erşen, Şen.
<laughs> İnsanın en yakın arkadaşı kendisi ama bu sistem buna izin vermiyor. Üzgün işareti. <laughs> Ya oğlum yıkık gibi kaldım ya. Kendi kendine arkadaş atacak kadar yalnız mısın diyor ya. Aga be. Abi kendine parti atmayı dene daha komik diyor. Bu da beşinci galiba. Parti. Erşen. Şen. Bu kadar mı yalnızsın? <laughs> Ya oğlum ya. Bu da beşincisiydi. Altıya geçelim hadi. Bakalım neresiymiş. Gene bizi gizli bir yere götürüyor. Bak Allah aşkına bak. Gene bizi normal bir eve götürüyorum diyor. Ev normal bir ev değil kesinlikle. Ev değil diyor. Aşağıda aha yine bir yer. Yine bir yer. Oğlum nerelere gidiyoruz? Yine tehlike anında basmayınız. otuz bin coins'i alasaydık keşke buradan. <laughs> Kurble geldi mi? Kurble de gelmiş. Yazlık uçamıyor da. <laughs> Canını yediğim. Güzel. Bak burası da güzelmiş. Buraları herkes biliyordu da. He, coins gidince, coinsler bitince artık çok kişi bilmiyor demiş. Ha, okey okey. yedi, sekiz, dokuz, on için geldik The Bridge lobisine. Bakalım Miftax bizi nerelere götürecek? Miftax'cığım sendeyiz. Evet gene <laughs> gene hiç bilinmeyen gizli bir yere. Ha, birincilerin arkasından. Devam devam <laughs> devam. Abi bu neymiş? Giriyoruz. Lan oğlum çok tehlikeli bir yer buralar. Girmesek mi acaba? Heh. Kapıyı gördük gene canlı yayındakiler gibi böyle. <laughs> Yapmayın yapmayın. <laughs> Yapmayın. Tiplere bakın. Ay. Hani burada tehlikesiz butonu falan yok. Tehlikeli butonu yok. Arkamızdan takip ediyorlar bizi. Ya buralar güzelmiş lan. Daha devam ediyor buralar. E, yukarı çıkıyoruz. He, anladım. Anladım anladım anladım. Güzel bir yermiş bak burası. Sevimli, tatlı, hoş. Arkadaşlar sekizinci için geldik Katil Kim lobisine ve burada bir tane Ender Pearl bug'ı varmış. Ben size hemen şöyle bir gösterttireyim. Oyun içerisinde. Hemen şöyle bir gösterttireyim. Evet gösterttirdim, tamamdır. Çekilin abim, çekilin, çekilin abim. O da atmaya çalışıyor. Çekil gülüm, çekil. Çekil abisinin de atlısı. Hop. Aa çıktım, dışarı çıktım. Oha çok iyi. <laughs> Bayağı iyi lan. Buraya normalde gelemiyor musunuz uçarak falan? Lobinin dışına çıkamıyor musunuz? Oha çok güzel. Harika, hadi siz de gelin. Oha bizim ekibin tamam burada. Canlı yayın ekibinin <laughs> tamamı burada. Oha bu ne oğlum? Herkes burada lan. Bu sekizinciydi galiba. Dokuzuncu ve onuncumuz kaldı şimdi arkadaşlar. Oo lobinin tepesindeyim. Merkeze gelsenize, bizi görecek misiniz? Merkeze gelin. <laughs> Çok iyi lan. Baya güzel. Merkezden yukarı bakın. Ha kurble. Abisinin gülü. <laughs> Tipe bak.
Ne yapıyorsun orada aşağıda? Sonuncusu Skywars'taymış. Ağaçlarda gizli kafalar var diyor. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. onuncusunda da güzel bir kafalar varmış. Hemen o kafaları da bulacağız abi. Özel kafaları da alacağız. Ondan sonra hazırız. Let's go. Bitiyor. Ve tatlı tatlı oyunlarımıza gireceğiz arkadaşlar. Oyunlara çok güzel oyunlarımız var. Hop hop hop, bunları hemen alalım. Bir dakika, şuradan bunu almamışız. Hemen sen çık, sen gel, sen gel, sen gel. Hey bir dakika dur. Kim o gelen? Miftax'mış. O benim. <laughs> Full diamond alan benim. Hop sen bir gel, sen bir gel. Sen bir gel ya. Sen bir gel gel. Bak buradayız, gördün mü? Yeah. Aa, niye öyle yaptın ki? Eh. <laughs> Ey sen kimsin? Kurbecim dur kurbecim. Özel şeyleri bulacakmışız. Yerleri bulacakmışız. Öncelikle rakiplerimizi bitirmemiz lazım. Haydi bre. Eh, Tamamdır. Gizli yeri göstertebilirsin bize artık. Kestim adamı. <laughs> Birazcık şey oldu. Takım olmuş gibi olduk ama olsun. Ben noob öldüm diyor. Hadi gidelim. Neredeymiş gizli yer? Ağaçta. Ha evet. Kafalar var ağaçta. Tamam, o kafaları kırabiliyoruz. Loot mu geliyor kafalardan? Bir dakika, kırma bir. Kırma bir. Miftah söylesin, ona göre bir şeyler yapalım. Yok abi, al giy diyor. Nasıl alacağım lan? Ha, kırarak mı alacağız? Aha. <laughs> Tipe bak. Çok güzelmiş. Bunları yapanlar şimdi, bunları bilenler yok mu? Çok iyi lan. Bunun gibi bütün ağaçlarda var diyor. Harbi mi? Tamam, bunu da kurble alsın giysin hadi. Al kurble giy. <laughs> Bakayım bir. <laughs> Bana dönsene be. Çok tipsiz oldun ya. <laughs> Çok... Ay. Hop. Bum. M L G. Hadi gidelim. Aa, sandıklar yenilendi lan. Başka var mı? O zaman ben bizimkileri topluyorum partiye. Bir partta sağlam bir Bed Wars giriyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Kaldığımız yerden Bed Wars'la devam. Bir tane daha bizim easter egg'imiz varmış. Miftah söyleseydi bu oyundan sonra onu da bulmaya çalışacağız. Haydi bakalım dostlar, tam gaz ile devam. Ya bu video var ya çok güzel olacak. İnşallah sevilir. Kimsenin bilmediği easter egg'leri bulduk çünkü. Hadi bakalım, let's go. Geçelim hemen buradan. Bir tane takım yeşil tek kişi. Yazdık lan. Ya yeşil tek kişi, gelin gelin Allah aşkına. <laughs> Gel gel. S A S A S A S A. Merhaba merhaba. <laughs> Adam. Oha, adam sekmiyor. Sekmiyor ve aldım ben buradan. Hemen şunu al, bunu al. Hemen geldim buradan. Bunu aldım, bunu aldım. Ye ye. Gel bakalım. Hop şöyle bir yaptık seni. Seni şöyle bir yaptık, şöyle bir yaptık, şöyle bir yaptık. <laughs> Oo güzeldi be. Vallahi tatlıydı arkadaşlar. Hadi şimdi diğer takımlara doğru gideceğiz birazdan. Failed Mouse'u gideceğim, keseceğim şimdi arkadaşlar. İyi, yazık olacak. Failed Mouse'a yazık edeceğim birazdan. Failed Mouse'un duruşa bak. Failed Mouse'un duruşa bak. Hiç selamünaleyküm. Hop hop buldum, aldım bunu. Aldım bunu, aldım bunu, aldım bunu, aldım bunu. Sen de geldim aldım. <laughs> Tipe bak, tipe bak. Şu sıfata bak, sakallı sakallı. Ne geziyorsun lan burada? He? Ne geziyorsun burada? Tipe bak ya. Ee?
Görüşürüz. <laughs> Canını yediğim ya. Ah, adam burada burada burada. Yes, sen de bir aldık şöyle. Ben buradan hemen bu malzemeleri bırakıyorum. Belki alır malır bizden. Çalar malar bizden. Maviyi gördünüz mü? Maviyi gördünüz mü arkadaşlar? Maviyi gördünüz mü ya? Allah Allah, bir şeyler oldu galiba. <laughs> Yes. Gel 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 gel. <laughs> Ay, arkamdan gelen var mı yardıma? Yok. <laughs> Yine mi iksir? Yine mi iksir? Görünmezlik diyor. Ben aslında yoğum. <laughs> Hayır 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 hayır. Helal. Şunu da alalım. Abi. Öh. on bir kill üç bed. Bir tane daha easter egg'imiz varmış arkadaşlar. Haydi bakalım, onu yapmaya çalışıyoruz şimdi de. Şimdi geldik abi. Hızlı bir şekilde buradan easter egg'imizi yapmak için e, malzemelerimizi şöyle bir alalım. Bu kim? O ne? Kurble, arada ben kaynayacağım. <laughs> Arada ben kaynayacaktım vallahi. Ne yapıyorsunuz? Aldım. <laughs> Chestplate'i aldım vallahi, aldım oradan. Aradan kaçtım. Kurble önündeki benim, aman diyeyim vurma. Daha insanlar var. Hop, selamünaleyküm. Ne haber? Evet. Bu da gitti. Bir tane daha insan var. O da gitti galiba. <laughs> Midin tepesine çıkmamızı söylüyordun değil mi? Midin tepesine çıkalım. Haydi bakalım, göreceğiz. <laughs> Bu mu? Bu mu? Sandığı aç diyor. <laughs> Oğlum bu ne be? <laughs> Bu ne lan? Easter egg yazıyor. Bak diyor. Bakayım. He, anladım. Son oyuncu. Tam thumbnail'lık gelmiş ha. Yemin ediyorum tam thumbnail'lanacak yer. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne örüyorsun? Bak benim kılıcım çok efsane bir kılıç ha. Efsane bir kılıç ha. <laughs> Vay be, güzeldi, çok iyiydi. Arkadaşlar çok keyifli videoyu geride bıraktık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Like atıp abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Gizli yerlere baktık, çok güzel oyunlar oynadık. Değişik değişik şeyler yaptık. Hadi eyvallah. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.